Şimdi arkadaşlar burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Gökhan Günaydın'ın ekip arkadaşlarının isimlerini görüyorsunuz. Yani bir grup başkan vekili bir grup oluşturmuş.
Hı hı.
Bu grubun altında da işte bunlar kendi aralarında yazışıyorlar. Şimdi Mustafa bu grupta yok diyecekler ya. Bir sonraki sayfaya geçelim. Şimdi Mustafa ne diyor? Artık aranızda olmayacağım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin.
Mustafa Bey sizin için umarım iyi olur. Üzüldüm diyor. Arkadaşları güle güle diyor.
Hı hı.
Sonra en altta ne yazıyor? Artık bu grubun üyesi olmadığınız için gruba mesaj gönderemezsiniz. Mustafa gruptan çıkartılıyor. Yani Gökhan Günaydın'ın sekiz dokuz kişilik grubun içerisindeki bu şahıs olduğunun da en büyük ispatı şu anda size gösterdiğim belgedir. Tekrar devam ediyoruz. Evet. Şimdi gelelim üçüncü mevzuya.
Evet, Savcı Selim Kiraz'ın fotoğrafı.
Bak Gökhan. Şimdi esas en büyük skandalını göstereceğiz. Bak senin ne kadar büyük bir yalancı olduğunu, Ekrem İmamoğlu ile birlikte hangi tezgahları tezgahladığını göstereceğim. Şimdi buna iyi bakın. Aziz milletimiz, Ezgi Yıldız diye bir kız var. Bu kız Gökhan Günaydın'ın danışmanı.
Hı hı.
Attığı tweet'e bakalım. Adalet, Adalet Sarayı'nda böyle sağlanır diye Savcı Selim Kiraz'ın ölüm fotoğrafını, şehit edilmeden önceki fotoğrafını paylaşıyor.
Adalet Sarayı'nda böyle bağlı. Görevi başında şehit edildi. Allah rahmet eylesin.
Bu bir ahlaksızlıktır. Bana göre teröristten farkı olmayan bir tweettir, bir mesajdır.
Elbette terör propagandası yapıyor.
Doğru mu? Peki. Sonra bunun üstüne bu olay çıkınca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyordu bu kız.
Hı hı.
Bir mesaj attılar. Gösterin bakalım mesajı. Dediler ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Ezgi Yıldız'la ilgili açıklama oldu. Arzu ederseniz siz okuyun Duygu Hanım. Ben de bir su içeyim o ara.
Evet, Şehit Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz'ı saygıyla anıyoruz.
Evet.
Bir iştirak şirketi personelimizin sekiz yıl önce şehidimizle ilgili yaptığı paylaşım asla kabul edilemez. Çalışanın iş akdi feshedilmiştir diye bir tweet atmışlar.
Evet. Peki şimdi buradaki önemli olan şudur Duygu Hanım. İş haklı otuz sıfır üç iki iki bin yirmi üçte bu kişi işten atıldı diyorlar değil mi?
otuz sıfır üç iki bin yirmi üç. Evet.
İstanbul Belediyesi diyor ki Savcı Selim Kiraz'a denileni kabul edemeyiz.
Evet.
Peki verelim yeni resmi. Şimdi size bir araç getirdim. Şimdi o kadar yavaş yavaş gösteriyorum ki biraz da heyecan oluşsun.
Bu nedir? Evet, bu nedir?
Şimdi bu araç kimin aracı? Bu araç Gökhan Günaydın'ın kendi aracı. Nasıl onun aracı olduğunu anlıyoruz. Görüyorsunuz burada T B B M kartı var. Aracın içinden çekilmiş bir fotoğraf.
Evet.
Resmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giriş kartı Gökhan Günaydın. Tarihe bakar mısınız? on dokuz yedi iki bin yirmi üç saat on elli dört. Yani Ezgi'nin işten atılmasından işte o üçüncü ay, bu yedinci ay, dört ay sonra.
Evet. Dört ay sonra.
Peki bir fotoğraf daha verelim. Kim bu? Ezgi.
Ezgi.
Kimin arabasını kullanıyor? Gökhan'ın.
Gökhan Günaydın.
Peki kadrajı bir yaklaştıralım dedik. Saat on iki sıfır dokuz. iki saat sonra on dokuz yedi iki bin yirmi üç.
on dokuz yedi iki bin yirmi üç.
Hadi Gökhan ver bakayım hesabını. Hani işten attıydınız bu terörist kılıklı kadını? Niye iki saat sonra bu kişi şey üç ay dört ay sonra senin arabanı kullanıyor? Anlat bakayım. Hadi anlat. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu. Hani savcı Selim Kiraz'a bu alçak tweet'i atan kızı işten atmıştınız. Gökhan'ın arabasını kullanıyor.
Ya anlatın arkadaş bunları. Biz şehidimizi sizin böyle çapulcu tarzı hakaret eden insanlara yedirmeyiz. Arabanızı kullandırıyorsunuz ya bunlara.
Yazıklar olsun.
Meclis, meclisin kendi tahsisli aracıdır bu araç. Bu araç Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Gökhan Günaydın'a verdiği tahsisli araç. Sen bizim ülkemizin sana verdiği tahsisli aracı Savcı Selim Kiraz'ı öldürenleri öven terörist kılıklı kadınlara araba kullandırtıyorsun. Bu arabayı niye kullanıyor bu kız ya? Bana bir hesap ver ya. Senin arabanın içinden işte bu fotoğraf. Hiç utanmanız yok mu sizin? Vatan sevginiz de mi yok? Millet sevginiz de mi yok? Bak verin bakayım bu kızın diğer fotoğraflarını arkadaşlar. Verin arkadaşlar. Mecliste Savcı Selim Kiraz'ın öldürülmesiyle ilgili tweet atan kız. Bir, bir tane daha verin.
Bunların meclisin yanından bile geçmemesi gerekiyor.
Gökhan Günaydın'ın ofisinin önünde oturuyor. Hala Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda mı değil mi bu kız senin? Bak hala o grupta olduğunun da inşallah ispatını yaparız. Bir bakın. Görüyor musunuz Duygu Hanım? Bizde her şey delilli ve Allah'ın izniyle ispatlı. Ne yapıyor bu kız burada? Ver bakalım bunların cevabını. Türkiye Cumhuriyeti Gökhan Günaydın gibi maalesef Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde böyle rezalet bir grup başkan vekili görmemiştir. Bakın üç konu saydım. Bir, fakir fukaranın hakkının yenmesi. İki, para alınarak C H P'de birinin aday yapılması.
Büyük skandal. Gerçekten.
Üç, terörist kılıklı bir kişiyi Selim Kiraz'a hakaret eden bu utanmaz kadını yanında baş danışman gibi çalıştıran Gökhan Günaydın'ın bütün belgeleriyle ispat.
Bu anlattığınız üç mesele de yargının aslında meselesi, araştırıp soruşturulmalı ve gerçekten bu olaya dahili olanlar da yargılanmalı.
Evet.